Türkçe Peri Masalları.
Hansel ve Gretel. Bir zamanlar sık bir ormanın kenarında mütevazı bir oduncu yaşarmış. Oduncunun hayatı iki çocuğu ve yeni karısıyla geçiyormuş. Çocuklar üvey annelerini sıcacık kucaklasalar da üvey annenin kalbi onlara karşı buz gibiymiş. Köyde yıkıcı bir kıtlık baş gösterince bunu çocuklardan kurtulma fırsatı olarak görmüş.
Çocuklar, hadi bakalım. Yemeğiniz hazır.
Ha? Teşekkür ederiz anne.
<laughs> Hansel, Gretel, ben doydum. Benim payımı da alın ki ziyan olmasın.
Günler birbirini kovalarken oduncu yemeklerini feda ederek Hansel ve Gretel için daha fazlasını sağlamayı ummuş. Ancak zamanla sevgiyle gerçekleştirdiği bu eylem onu yormuş. Bir akşam
Çocuklar, ben yorgunum. Lütfen bu gece benim payımı da alın.
Bu böyle devam edemez.
Ne öneriyorsun?
Kıtlık epey uzun sürecek gibi. Bir şeyler yemelisin.
Peki bunun için ne öneriyorsun?
Belki de çocukların ormanda hayatta kalmayı öğrenmelerine izin vermeliyiz. Sen de erzak almak için komşu topraklara gidersin.
Ne? Çocuklarımızı terk mi edelim?
Geçici olarak kendi kendine yetebilmeleri için. Durum düzeldiğinde onları geri getirmenin bir yolunu bulabiliriz.
Kesinlikle olmaz. Biz bir aileyiz ve aileler birbirine bağlıdır.
yine de oduncunun yokluğunda üvey anne bir fırsat yakalamış. Bir gün oduncu komşu krallığa odun götürmek için ayrılınca,
Çocuklar, söyleyin bakalım ormana pikniğe gitmek ister misiniz?
Harika bir fikir.
O zaman hazırlanın da gidelim. Hadi bakalım.
Gretel, bir terslik var gibi.
Hazırlıklı olalım. Annemizin anlattığı o parlayan taşları hatırlıyor musun?
Elbette. Ceketimi hazırla, gidip toplayayım.
böylece Hansel bir sürü özel çakıl taşı topladı ve ceplerini onlarla doldurdu. Birkaç adımda bir, geride takip edebilecekleri bir patika oluşturmak için yere bir taş atıyordu.
Siz burada kalın canlarım. Gidip biraz meyve toplayacağım. Eğer geç kalırsam ateş yakın.
Ormanda gece çökerken çocukların umutları azaldı.
Galiba geri dönmeyecek.
Ateşin yanında güvendeyiz.
Ayın doğmasını beklememiz gerekiyor.
Ay doğunca Hansel'in yere attığı taşlar birer mücevher gibi parlamaya ve ışıldamaya başladı. Ve kardeşler el ele tutuşup eve yürüdüler. Bu arada
Nasıl yapabildin? Çocuklarımı geri istiyorum.
Hayatta kalmamız buna bağlıydı. Birkaç gün içinde geri dönerler. Siz geri dönmüşsünüz. Tek başınıza mı? Oh, demek böyle.
Çocuklarım, benim güzel çocuklarım, eve döndünüz.
Evet, yiyecek ve umut olmayan yere.
Son günlerde iyi beslendim. Çocuklar, benim payımı da yiyin.
birkaç gün sonra
Dayanamıyorum, yeter artık. Çocuklar, bu ekmeği alıp benimle ormana gelin. Hadi hemen şimdi.
Çakıl taşı toplamaya vaktimiz olmadı. Şimdi ne yapacağız?
Başka bir yol bulacağız.
Hansel annelerinin onlara verdiği ekmeği alıp gizlice ufalamaya başladı. Birkaç adımda bir, geri dönebilecekleri bir patika yapmak için ekmek kırıntılarını yere atıyordu. Bir süre sonra bir açıklığa ulaştılar.
Burada su ve meyve var. Şimdi burada durun. Birazdan geri dönerim.
Gece olup da ay doğunca Hansel ve Gretel, Hansel'in yolda bıraktığı ekmek kırıntılarını takip edeceklerini düşündü ama hiçbirini bulamadılar. Çünkü ormandaki kuşlar ve hayvanlar onları yemişti.
Şimdi ne yapacağız? Annemizin bizi bıraktığı yere geri dönelim.
Ne taraftan?
Olamaz. O taraftan mı?
Hansel ve Gretel, annelerinin onları bıraktığı yere giden yolu bulmak için sabahı beklemeliydiler. Ama bunun yerine karanlıkta yürümeye devam ettiler ve ormanın derinliklerine doğru ilerlediler. Yorulmuş ve acıkmışlardı. 3 gün geçti. 4. gün
Hansel bak. Ne güzel bir kuş.
Hadi Gretel, onu izleyelim.
kuşu uzun süre takip ettiler. Kuş gördükleri en garip evin çatısına kondu.
O ev.
Evet. Hem de pasta, çikolata ve jöleden yapılmış.
Ve zencefilli kurabiyeyle şekerden.
Çocuklar eve doğru koştular. Açlık ve şaşkınlıkla bilmedikleri yerlerden uzak durmayı unuttular ve her şeyden yemeye başladılar. Çikolata duvarları, şeker camları, pasta ve kremalı çatıyı. Aniden
Benim gibi zavallı yaşlı bir kadının evini yemeye kim cesaret edebilir?
Oh, özür dileriz.
Biz 3 gündür kayıptık.
Oh, zavallıcıklar, içeri gelin, ısının ve karınlarınızı doyurun. İşte, istediğiniz kadar yiyip içebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Artık yola koyulmalıyız. Evin yolunu gösterir misiniz?
Ev mi? Ne aceleniz var?
Anne ve babamız endişelenir.
Aa, belki daha sonra. Şimdilik dinlenin.
Hadi gidelim Gretel.
<laughs> Frendi Mondistolacem, kaçmaları engellensin.
Ha?
Ha?
Ne?
Ne?
Burada tüm kapılar bana açılır. Çok açım ve karnım gurulduyor, duyuyor musunuz? Bence enfes bir yemek olacak. Oh, çok güzel otlar. Ve soslarla. Oh, ne harika. Oh, uzun zaman oldu ağzıma layık bir çocuk yemeyeli. Oh, ne harika. Oh, çok uzun zaman oldu. Tam ağzıma layık bir çocuk yemeyeli.
Yani bizi yemek mi istiyorsun?
Yoksa neden pasta ve çikolatadan bir ev yapayım ki? Bir bakayım. Oh, hala çok zayıfsın. Daha şişman olsaydın çok daha lezzetli olurdun. Freddy Mondisolacem. Hücre olsun. Hadi gir içeri.
Şimdi sen küçük kız. Yemek ve temizlik yapıp bulaşık yıkayacak ve kardeşinin iyi beslenmesini sağlayacaksın. Onun şişmanlaması lazım, tamam mı? Oo! <laughs>
Gretel!
Hansel, endişelenme. Annemin ne dediğini hatırla. En kötü zamanlarımızda sakin kalmalıyız. Sakin ol. Kaçmanın bir yolunu bulacağız.
Bu arada sonunda yemeğini çocuklarla paylaşması gerekmeyen üvey anne, uzun zamandır ağız tadıyla yemek yemek için sabırsızlanıyordu. Ama
Neden? Neden yiyemiyorum ki? Çünkü çocuklar için endişelisin. O çocuklar hiç de umurumda değil. Emin misin? Onlara bir şey olursa kötü hissetmeyecek misin? Umursamıyor musun? Hadi o zaman ye. Oh, ben ne yaptım böyle? Oh!
Bu sefer satışlar daha iyiydi. Daha fazla yiyecek alabiliriz. Çocuklar nerede?
Çocuk, parmağını uzat bakalım şişmanlamış mısın?
Bana verdiği tüm o kek ve yiyecekler beni şişmanlatmış olmalı. Ama o bunu fark ederse... Ha, tamam.
Hansel parmağı yerine incecik bir dal parçası uzattı ve cadı ona dokundu.
Neden şişmanlamıyorsun? Bir gün daha bekleyip yarın öyle ya da böyle seni yiyeceğim. Prendi Mondisolacem. Bir sürü yemek olsun. Gretel, bu yemekleri Hansel'e götür. Ve hepsini yemesini söyle. Sonra da gelip kendininkini al hemen. Oo, bir çocuk yemeyeli epey oldu. Ama bugün keyifli bir atıştırmalığım var. Çünkü öğle yemeğinde çocuk yiyeceğim. Gretel, Gretel!
Efendim.
Git de bak bakalım fırın yeterince ısınmış mı?
Beni fırına atmak istediğinden eminim. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Sen, ah, ben gidip bakarım.
Cadıyı takip eden Gretel, fırına bakmak için asasını bıraktığı anda onu kapıverdi.
Frandimondi Stolicum. Cadıyı ilelebet hapset.
Frandimondistolucum, Hansel'i kurtar.
Bu ne cüret?
Hadi Hansel.
Dur, açlığın ne demek olduğunu biliyoruz. Friendimondistulacem. Gretel'in karnı doysun.
Hansel şuna bak.
Hadi bunu yanımıza alalım. Friendimontistulacem. Bizi eve götür.
Çocuklar anne babalarına geri döndüler.
Ah, bebeklerim.
Oh, gerçekten çok özür dilerim. Yaptığım hiç affedilemezdi. Körleşmiştim.
Anne, seni anlıyoruz.
Evet, hepimiz çok şey yaşadık.
Getirdikleri hazineden bir daha asla açlık hissetmesinler diye bir kısmını saklayıp geri kalanını da kıtlık nedeniyle kendileri gibi acı çeken insanlarla paylaştılar. Ailelerini yeniden kurmak ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için çok çalıştılar. Günler aylara, aylar yıllara dönüştü. Ama daima birlikte kalıp birbirlerinin arkadaşlığını beslediler.
Bize mutluluk getiren sadece hazine değil, birbirimize duyduğumuz sevgidir.
Ömrüm boyunca hatamı telafi etmek için çabalayacağım.
Aldığımız derslerin değerini bilerek birlikte bir ömür geçireceğiz.
Hikayemiz en karanlık zamanlarda bile akıllıca düşünmenin ve ailenin yolu aydınlatabileceğini hatırlatıyor.
Böylece zaman geçti, aile sadece sonsuza dek mutlu yaşamakla kalmadı, derin bir tatmin ve amaç duygusunu da hissetti. Çünkü hayatlarını yaşamaya değer bir peri masalı gibi yapan şeyin sevgi, nezaket, birlik ve akıllıca düşünme olduğunu öğrenmişlerdi.